Evet, Kaptan Demir iki takımıyla birlikteyiz. Yanımızda Haluk Sakinci var. Ee, üçüncü hafta maalesef henüz puan kazanamadınız. Bugün de öyle oldu. Bugün bir ilk başta aslında bir direnç vardı ee, bir bir, bir sıfır, bir bir olana kadar ama sonra çok çabuk düşüyorsunuz oyundan. Goller geldikçe devamı da geliyor. Durduramıyorsunuz takımı. Ee, ileride de çok pozisyona da girip harcıyorsunuz. Öyle durumlar da oluyor. Neler söyleyeceksin takımla ilgili ve maçla ilgili?
Ee, yeni kurulmuş bir takımız. iki ile üçün karışımı bir takımız. İlk defa birlikte oynuyoruz. Ee, oyunun başında tabii direnç göstermeye çalışıyoruz. İyi oyuncularımızın sakatlıkları var. İlk hafta bir aşil tendonu sakatlığı olan arkadaşımız oldu. Geçen hafta iki oyuncumuz sakatlandı. Bugün denedik. Ee, devam edemediler. Yani dediğiniz gibi başlangıçta biraz direnç göstermeye çalışıyoruz ama goller yedikçe dağılıyoruz. Bu da yeni ekip olmamızdan e, kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Son hafta da elimizden geleni yapacağız. Umarım puan veya
Var mı inanç takımda gruptan çıkma anlamında? Konuşuyor musunuz aranızda?
ya şu saatten sonra gerçekçi olmak gerekirse biraz daha zor.
Mutlaka konuşuyorsunuzdur.
Tek puan alamayan takım biziz. Ama son haftada elimizden geleni yapacağız.
Peki, ayağınıza sağlık diyoruz. İyi pazarlar. Hoşça kalın.